Mavi Kalp, Fala, Nacho Canarinho. Simples assim, inscreve no canal e ative o sininho porque as noticias estão pegando fogo. Mourinho est com tudo no mercado, e nomes como Vlahovic, Uğurcan e Amrabat podem pintar no nosso Fenerbahçe. Vamos juntos acompanhar cada detalhe dessa janela de transferências vou promete. Obrigado pelo apoio de sempre, e bora pro Vadão. Fenerbahçe Jonathan David için tüm sınırları zorluyor, Yıldız Forvet'le anlaşma kapıda. Bomba! Fenerbahçe, transfer dönemine sessiz ama kararlı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Jonathan David için Sarı Lacivertliler, ezber bozan bir teklif sundu. Lille ile sözleşmesi sona eren Kanadalı Yıldız Forvet, kariyerinin en kritik kararını vermeye hazırlanıyor ve Fenerbahçe, bu yarışta öne geçmiş durumda. Teklifin büyüsü, elli milyon euroyu aşan paket. Sözcü'nün haberine göre, Fenerbahçe yönetimi Jonathan David'e maaş, imza parası, başarı bonusları ve menajerlik ücreti dahil olmak üzere toplamda elli milyon euroyu aşan devasa bir teklif sundu. Bu teklifin, Barcelona'da dahil olmak üzere Avrupa'nın birçok dev kulübünün sunduğu rakamların çok üzerinde olduğu vurgulandı. Mourinho devrede bizzat görüştü. Teklifin maddi kısmı kadar önemli olan bir başka detay ise, teknik direktör Jose Mourinho'nun devreye girmesi oldu. Portekizli teknik adamın, Jonathan David ile birebir görüntülü bir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Bu özel konuşmada Mourinho'nun, Fenerbahçe'nin hedeflerini ve David'in bu projedeki rolünü detaylı şekilde anlattığı, Yıldız Forvet'in ise bu görüşmeden fazlasıyla etkilendiği aktarıldı. David kararını veriyor. Fenerbahçe'nin bu sürpriz atağı sonrasında Jonathan David'in kısa süre içinde kararını kulübe bildirmesi bekleniyor. Sarı lacivertli taraftarlar ise sosyal medyada şimdiden büyük heyecan içinde. Eğer transfer gerçekleşirse, bu yazın en çok konuşulan hamlelerinden biri Fenerbahçe'ye ait olacak gibi görünüyor.